Herkese merhaba. Bu eğitimde CNC torna tezgahlarında program nasıl yazılır ona bakalım. Toplamda 10 videodan oluşacak bu seride birçok komutu yazarak buradaki parçanın programını yazacağız. CNC tornalarda program yazarken parçanın sıfır noktası genelde burası kabul edilir ve absolute sistemde program yazarken buradaki sıfır noktasına göre bütün koordinatlar alınır. Tabi farklı noktalardan da sıfır alarak programınızı ona göre yazabilirsiniz. İlk önce programlamaya giriş yapacağız. Daha sonraki videolarda teker teker çevrim komutlarını işleyeceğiz. Fanuc kontrol sistemlerinde program adı O harfi ve ondan sonra gelen 4 haneli bir sayı ile ifade ediliyor. Örnek olarak O001 bizim program adımız olsun. Noktalı virgül Fanuc için satır sonunu ifade eder. Yani her satır sonunda noktalı virgül koymalıyız ki sistem satırın nerede bittiğini görsün. Aksi durumda tezgah yazdığımız bütün komutları tek satır gibi görecektir. Bu durumda tezgah alarm verecek ve veya çalışmayacaktır. Program başında bazı iptal komutlarını yazalım. Bu sayede aktif olan komutları iptal ederek herhangi bir hata olmasını engelleriz. G90 mutlak sistem, bu komutu yazmamızın nedeni eğer G91 aktif kalmış ise onu değiştiriyor. G40 çap telafi komutlarını iptali. Bu satırdaki komutlar sizin programda kullandığınız komutlara bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. T01 01. Burada ilk numara taret numarası oluyor. İkinci numara ise offset numarası. Örneğin bir takımı iki farklı yerde iki farklı offset numarası ile kullanmak istiyorsanız burada T01 13 yazarak bir nolu takımı 13 nolu offset satırı ile kullanabilirsiniz ve istediğiniz şekilde farklı offset verebilirsiniz. Takımı çağırdık. Şimdi aynaya devir verelim. CNC torna tezgahında iki farklı devir verebiliyoruz. Sabit devir veya çapa göre değişken devir. G97 komutu yazdığımızda ayna devamlı sabit devirde dönüyor. G96 kullandığımızda ise devir çapa göre değişiyor. Yani çap küçüldükçe devir artıyor, çap büyüdükçe devir azalıyor. G97 sabit devir delme ve diş çekerken kullanıyoruz. G96 değişken devri ise tornalama işlemlerinde kullanıyoruz. Burada G96 kullanmamızın nedeni parçanın çap ölçüsüne göre uygun devirde dönmesi, takım ömrünü ve yüzey kalitesini etkiliyor olmasıdır. Bir de G96 kullanırken G50 devir limitleme komutu kullanmalıyız ki takım merkeze yaklaştıkça devir sonsuz olacağından tezgah yüksek devirlere ulaşmasın. G50 S2000 Yazarak tezgahın ulaşacağı en son deviri 2000 devir bölü dakika olarak limitliyorum. G96 S250 M4. G96 ile yazılan S değeri kesme hızı oluyor. Burada tezgah takımın bulunduğu çapa göre devri kesme hızı formülünden hesaplayarak ayarlıyor. M3 aynanın saat yönüne dönmesi, M4 ise saat yönünün tersine dönmesidir. Kullanılan takımın yönüne göre bu komutları seçiyoruz. Burada ben takımı sol takım seçtiğimden dolayı komutumu da M4 olarak belirliyorum. M8 soğutma suyunu aç, M9 kapat. Şimdi takımı seçtik ve devri verdik. Takımı parçaya yaklaştıralım. G0 hızlı hareket, G1 ise kesme hareketi. Bir de dairesel hareket için G2 ve G3 komutlarını kullanıyoruz. G0 komutunu takımın geri çıkması ve parçaya yaklaşırken kullanıyoruz. G1 komutunu ise kesme yapmak için kullanıyoruz. Parçamızın çapı 200 mm. Z0 parçanın ön yüzeyi. Alından kaç milimetre kesilecek ise takımı ona göre yaklaştırıyorum. Örneğin parçanın alnından 2 mm keselim. G0 X 202 Z4 yazarak hızlı bir şekilde parçaya çarpmaması için 2 mm güvenli mesafeye takımı hareket ettiriyorum. İki pasoda alnı kesebiliriz. Her paso miktarı 1 mm olacak şekilde önce Z1 konumuna takımı G0 ile gönderiyoruz. Bir önceki satırda G0 yazdığımdan dolayı tekrar yazmaya gerek yok. Ta ki farklı bir komut kullanana kadar. G1 X eksi 1 F 0.25. Alın kesme işlemi olacağından dolayı X ekseninde takım hareket edecek. Eğer X0 yazar isek takım uç radüsü kadar çıkıntı bırakacağından dolayı bir miktar daha takımı aşağı yönde hareket ettiriyorum. F ise ilerleme hızı 0.25 yazdığımızda ayna bir devir döndüğünde takım 0.25 mm hareket edecek. Bu değeri de yine kullandığımız uca ve takımın malzemenin cinsine göre belirliyoruz. Takım ilk kesme işlemini tamamladı. Tekrar hızlı hareket ile takımı yukarı çıkartıyoruz. G0 X 202 Z2. Burada Z değerini bir miktar geriye çekiyorum ki takım hareket ederken parça üzerine sürtme yapmasın. Şimdi Z0 kalan 1 milimetreyi kesebiliriz. Tekrar G1 X eksi 1. Eğer aynı ilerleme hızı değerini kullanacak isek Tekrardan F değeri yazmamıza gerek yok ama farklı bir ilerleme kullanmak istiyorsanız bu satırda yazarak ilerleme hızını değiştirebilirsiniz. Alın kesme işlemini tamamladık. Takımı geri çağırabiliriz. G0 X 202 Z2. Tekrardan hızlı hareket ile takımı geri gönderiyorum. X 250 Z 100. Noktalı virgülleri unutmayalım. Takımı taretin döneceği noktaya gönderiyorum. Buradaki ölçüleri taret üzerindeki takımları göz önünde alarak belirliyoruz. Çünkü taret dönerken bağlı olan takımlardan herhangi biri parçaya veya başka bir yere çarpmasın. M5 aynayı durdur. M1 isteğe bağlı durma. Ben takım değişimlerinde kullanıyorum ancak tezgah kontrol paneli üzerindeki opsiyonel durma butonu aktif ise tezgah duracaktır. Aksi halde M1 komutunu okumadan devam edecektir. Bu şekilde CNC Torna'da program yazmaya giriş yaptık. Devamında farklı komutlar kullanarak buradaki parçayı işleyeceğiz.